Medina'nın alternatifi bulundu. Fenerbahçe'den Diallo operasyonu. Golcü hamlesi. Fenerbahçe, transferin son gününe kadar Boca Juniors'tan Cristian Medina'yı renklerine katmak için mücadele vermiş ancak mutlu sona ulaşamamıştı. Fakat taraflar 22 yaşındaki oyuncunun devre arası transferi için 15 milyon euro bedelle el sıkışmıştı. Oyuncunun 29 Eylül'de yaşadığı sakatlık nedeniyle 15 gün sahalardan uzak kalması endişeye neden olsa da durumunda korkulacak bir şey olmadığı belirtildi. Arjantinli orta sahayla ilgili son durumu Boca Juniors muhabiri Lucas Gatti açıkladı. Zor günler geçiren Boca, 15 milyon eurodan daha düşük bir fiyata oyuncusunu satmayacak. Gatti bu durum için Arjantin temsilcisi, paraya hiç olmadığı kadar çok ihtiyaç halinde dedi. Fenerbahçe'nin 15 milyon euroyu ödediği takdirde futbolcuyu kadrosuna katacağını söyleyen Gatti şu ifadeleri kullandı. Medina sezon başında Fenerbahçe'ye gitmeyi çok istedi, kulübü bırakmayınca transfer Ocak ayına kaldı. Medina hala İstanbul'a gitmeyi ve formayı giymek istiyor. Ancak İstanbul temsilcisi yaşanacak olası sıkıntıyı da göz önünde tutarak alternatifini de belirlemiş durumda. Bu isim de Vélez Sarsfield'dan Arjantinli Cristian Ordonez. Sarı lacivertliler, 20 yaşındaki oyuncu için de yakın takipte. Cristian Ordonez, 2024 Arjantin Moreno doğumlu. Vélez altyapısında futbol kariyerine başlayan oyuncu, geçen sezon 35 maçta forma giydi. Takımına 35 maçta 1 gol, 4 asistlik katkı sağladı. Orta saha oyuncusunun piyasa değeri 5 milyon euro. Fenerbahçe'nin transfer listesinde bulunan Cristian Medina da Ordonez gibi Moreno doğumlu. 17 yaşından bu yana profesyonel olarak Boca forması giyiyor. 22 yaşındaki Medina geçen sezon 29 maçta 3 gol ve 3 asistlik bir performans sergiledi. Oyuncusunun piyasa değeri ise 13 milyon euro. Fenerbahçe'den Diallo operasyonu. Milli arada Samsunspor maçının hazırlıklarını sürdüren Fenerbahçe'de flash transfer gelişmeleri yaşanıyor. Devre arasında kanat takviyesi yapmayı planlayan yönetim Jose Mourinho'nun raporu doğrultusunda çalışmalarını hızlandırdı. Mourinho'nun listesinin ilk sırasında ise eski kulübü Manchester United'ın fildişili yıldızı Amad Diallo var. İngiliz medyasına yansıyan haberlere göre Jose, 22 yaşındaki kanat oyuncusunu en öne yazdı. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Diallo için dünkü haberde, Mourinho, Diallo'yu istiyor. Mantıksal olarak özel biri için onu almak bir fırsat. Ancak son karar daha verilmedi ifadeleri yer aldı. Atalanta'dan 2021'in Ocak ayında 21 milyon 300 bin euroya transfer edilen Diallo, Kırmızı Şeytanlar'da beklentilerin altında kaldı. Bu sezonda Erik ten Hag tarafından 10 maçta 5'i 143 dakika görevlendirildi ve 1 gol, 1 asistlik performans ortaya koydu.
Golcü hamlesi. Fenerbahçe'de devre arası hareketli gelişmeler yaşanabilir. Yaz transfer sezonunda 19,5 milyon euro karşılığında transfer edilen Faslı yıldız futbolcu Yosef En-Nesyri, şimdiye kadar isteneni veremedi. Sarı lacivertli yönetim bu durum üzerine devre arası transfer döneminde golcü takviyesi için çalışmalarını hızlandırdı. Süper Lig'de bu sene şampiyonluk hasretini sonlandırmak isteyen Fenerbahçe, Fransa Lig 1 ekibi Nice forması giyen Terem Moffi'yi transfer listesine aldı. Daha önce de Sarı lacivertlilerin transfer listesine giren 25 yaşındaki Nijeryalı yıldız, geçen sezon başında Lorient'ten 22,5 milyon euro bonservis karşılığında Nice transfer olmuştu. Sol ayağını kullanan yıldız futbolcu, sağ kanat mevkisinde de görev yapabiliyor. Nijerya milli takımı formasını 18 kez terleten Terem Moffi, bu maçlarda 4 gol kaydetti. 25 yaşındaki futbolcunun piyasa değeri ise 20 milyon euro. 1.88 boyundaki oyuncu kariyerinde daha önce Lorient, Kortrijk gibi takımların formasını giydi. Terem Moffi'nin Nice ile olan sözleşmesi Haziran 2027 yılına kadar sürüyor.